Nam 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 nam. Tamam. Shrapnel herkese merhaba arkadaşlar. Emre.
Ben de Dream Nation'dan Enes.
Ağzımda yiyecek var o yüzden. Enes konuşsun.
Evet, bu uzun bir bölüm olacağı benzemiyor. Tek bildiğimiz şey, onu da bilmiyoruz işte. Rastgele madende dolaşacak, evimizi tamamlayacak gibi gözüküyoruz.
Bu arada ben bir de birazdan sen Skype'dayken bir
CS buluruz, çekeriz.
duyuru çekeceğim artı sen Garry's Mod'u. Bu arada arkadaşlar ben Garry's Mod aldım Steam'den.
Ben crack'le videolar çekmeye devam edeceğim.
Ben cracksiz serverlarda da oynayacağım.
Tabii bir sonra.
Artı arkadaşlar bakın Steam'de durun şunu kapatalım arkadaşım. Heh. Artık ben No Prospect klanındayım.
Evet.
Klana hala alım vardır.
Tavuk, küçük tavukçuk.
Benden de bir duyuru.
Küçük tavukçuk.
Dur dur. Benden de bir duyuru olsun. Klanlarında hala alım var.
Klan.
İşte klan.
<coughs>
Hayır cidden klan. Orada şey yazıyordu. Klana alım. Nova klanına alım vardır yazıyordu. Ben de katılayım dedim. Katıldım işte.
No prospect kanalım vardır.
Bana yemek verir misin? Öleceğim. Bu arada Game Rule.
Ay ay ay, lava düşüyorum. Ay keep inventory aç lan.
Lan keep inventory kapalıymış galiba, bilmiyorum. Neyse. Kapıyı açtım işte hadi. Sen ölürsen öl.
Ay. Hadi. Abi ciddiyim, shift'e basmayı unuttum. Son anda çıktım.
Abi öleceğim ya, yemek ver bana.
Kim olsun.
<laughs> Enes sakın düşme. Enes burada diamond vardır. Kesin vardır burada.
Onu sikip yemeğimi attım.
<coughs>
<laughs> Lan ben onu yiyecektim.
Ya ben yiyecektim.
Ben de yiyecektim. Ne pis.
Dur kırık taş. E sen şu yerlere koy. Hayır Enes. Enes yapma. Enes Enes.
The Bridge.
Enes The Bridge'teki gibi yapıyorsun. Nefret ettim ha. Enes hayır. Enes. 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 Enes.
Annen The Bridge oynuyoruz. Orospu. The Bridge.
Yapma yapma yapma. Enes Allah belanı versin. Enes.
Tepelen.
Neyse dur, ben evimizdeyim. Ya çok da hile yapmayalım. Ben evimizdeyim hadi.
Abi suyun içine doğdum.
İskelet, ne yapıyorsun sen bizim evde?
Anne, anne boğuluyorum. Anne lagdayım. Anne kafam sıkıştı. Anne iskelet bana vuruyor. Anne boğuluyorum. Anne ne oluyor bana? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Bu arada dediğime göre hani demiş texture pack her bölümde değişecek. Ben de bu bölümde Devscape'i kullanıyorum. Ama Devscape şey tarafından editlenmiş hali. Huawei. Yani PvP gibi bir şey bu da.
Evet arkadaşlar, ben de bilgisayarımdan sonunda 200 GB'lık yeri boşaltabildim. Yani oyunlar artık daha hızlı olacaktır.
Lan ne diyorsun, ben bilgisayarımda bir dosyayı sildim. Kaçta 50 GB boşaldı.
Oğlum ben bir dosyayı sildim işte 60 GB boşaldı. İkinci dosyayı sildim, o da 30.
İşte ben de ikinciyi sildiğimde kaç bir 100 boşaldı, şu an bir 200'lük yerim var.
Aynen benimki de hızlanmaya başladı ulan.
Ana bilgisayarım uzanmaya başladı. Sebebi neymiş söyleyeyim mi? Galiba yine virüs gelmiş. Senin dediğin yoldan sildim ben hepsini. Bir an düzeldi, sonra onun dosyalarını da sildim. Çok rahatladı.
Evet biz böyle mal mal dolaşmayalım, biraz aksiyona girelim. Mesela Redstone'a ne yapılıyor bilmiyorum. O yüzden ne yapacağız?
Hadi gel, tavuklarla fantaziye giriyorum ben.
Makine şimdi.
Hadi ben tavuklarla fantaziye giriyorum.
<coughs> Lan tepelen oğlum.
Oo, bir şey söyleyeceğim. Bir 16'lık yumurtam, bir de iki tane yumurtam var.
Tamam hepsini oradan at tepelen.
Ha, TPA bir yer içeri atacağım.
At.
Tamam, atıyorum.
At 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 at.
Dur. Çıkmadı hiçbir.
Bir tanesinden bile çıkmadı lan. Bu kadar küçük bir alan yaparsak ne olacak bu? Bu kadar yeter lan bence.
E sen yap.
Zaten bununla ancak kek yapabiliriz.
Abi demirin kaç tane var senin? Bende 24 tane.
Lan oğlum crafting table açılamıyor.
Neden?
Sen lagdasın oğlum. Abi ben sana diyorum ama benim internetim iki çekiyormuş.
Allah'ım.
Tamam artık kapıdan rahatça girebildim.
Kapıdan mı giremiyordum?
Oh, kapıdan girebildim. Çok güzel.
Hadi şimdi demirlerini böyle böyle koy. Çünkü hepsini aynı anda koy.
Bekle.
Ay, hepsini sırası şey koy. Daha iyi pişiririz, daha hızlı.
Lan.
Sabah oluyor. Lan bir uyumadık kaç gündür. Ben yatak yapacağım artık. Bize.
Oo fantezi.
8 yün var. Akasya ağacımızdan. İki tane yatağımız oldu. Şimdi de bu yatakları fantazileştirmek. Bitti. Yan yana yatacağız. Demirlerim pişiyormuş.
Ben 7 tane oldu ha, ben biriktiriyorum şu hepsini.
Baksana bütün fırınlara bakar mısın?
Biliyorum, gördüm çok fazla. Ben şu an topluyorum hepsini, dizeceğim chest'in içine. Veya bölüştüreceğim şey yapıp. Hani bir tane zaten
Bölüştür oğlum, bölüştür. Yarım saattir ben demir topluyorum oğlum.
lan ben de topladım. Dur be gel, ben yeni bir tane şey yapacağım ya, fırın yetmiyor bu kadar.
Aynen yetmiyor.
Bence biz dolduralım üst üste filan. Beşli beşli koyalım şöyle üst üste. Tabii benim kırık taşım yetmiyordur. Aa, senin varmış. Benim kömürüm yalnız çok az. Sende var mı yeterince?
Yok. Yalnız ben bu graniti böyle şuraya koyayım böyle. Çok şeker bir şey.
Neden ki o kadar kömür koyuyoruz ki biz? Çünkü
Artık evimizde ateşli ve buz gibi. <coughs> Evet, anlamadım.
sus ya. Ben kömürleri bölüştürmek için
Terbiyesiz tavuk. Bu arada KFC benim sponsorum falan.
ne diyor?
<laughs> Evet tövbe ya. Bu arada
Gel, hepsini doldurdum.
Shrapnel Oyunda benim sponsorum arkadaşlar.
Lan asıl sen benim sponsorum olacaksın. Abonen daha fazla.
Ben onun sponsoruyum arkadaşlar. Ona video çekmelerde yardım ediyorum.
Alakası yok aslında. Lan ben seninle kaç 2 3 yıl oldu lan. Toplam 3 yıl önce tanıştım.
Lan tamam boş ver.
Neyse sen bana yemek versene, öleceğim yoksa. Aa, çürük et varmış lan.
Ben çürük etlerimi lava attım. Şerefsiz bir de gözümün önünde yiyor.
Vereyim, 2 tane kaldı.
Hadi.
Sen bilesin, istemiyor musun? Bizim bir sürü koyun etimiz vardı. Hepsi nereye gitti?
Yedim.
Enes yok artık, 40 tane falan vardı.
Yedim ki.
Oğlum ne açsın ya? Kurban bayramı geldi, sen de yemişsin hepsini. Lan sen dağıttın.
Ama Kurban Bayramı'nda koyun kalmamıştı.
Bak sen dağıttın mı yedin mi? <laughs>
Dağıtsaydım aç kalırdım. <laughs>
Aç ya, günah günah. Ben etraftaki tavukları öldüreceğim.
Sen sanki hayvan. Etraftakileri öldür.
Etraftakileri öldüreceğim yoksa öleceğiz biz de.
Nefes almıyorum.
Örümcek.
Evet arkadaşlar,
<gasps> Köy buldum.
ben köyün sponsoruyum arkadaşlar. O yüzden köylüler bizi kazıklamıyor arkadaşlar.
Köy buldum.
Köylüler bizim sponsorumuz çünkü daha fazla abonesi var.
Beleşçiliğe gel köy. <laughs> Chest bulduğumuz anda beleşçilik oluyor. Gel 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 beleşçiliği. Abi köylülerden şey yaparız. Ya Enes hayır, ben alacağım o chest'i. Eğer varsa ben alacağım Enes, ben buldum.
He, ben buradan geçerken.
Nasıl sen geçerken?
Evet, ben buradan geçerken. Ben buradan geçer.
Aa, tarlaları kır. Havuçları kır.
Zo.
Ya. Ne za sen neyi aldın ki?
Bütün tarlaları ben sömürdüm.
Yo, ben de şu an sömürüyorum tarla.
Şu an benim 3. tarlam.
Yok artık.
<laughs> Ciddiyim. İstersen yanına bak. Patates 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 patates. Buğday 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 buğday.
Bunları kendi elimizle ekeriz.
Buğday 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 buğday. Buğday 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 buğday.
Köylerden alışveriş.
Ayrımcılık yapacağım lan. Ayrımcılık yapıyorum.
Oha, bir kitap 11 zümrüte dikenler 3 veriyor. Yok artık.
Ne?
Aa, 40 çürük ete bir zümrüt, çok kötü. Ve ne kötüler ya.
Yuh. Oha, 24 tane kağıda bir tane zümrüt.
İşte gördüm onu. Aslında iyi o.
İyi iyi.
28 kağıda bir zümrüt. 36 çürük ete bir zümrüt.
Oha! 37 şirketi bir zümrüt.
10 altına bir zümrüt.
16 zümrüt. İyi lan.
Lan nesi iyi? Altın daha önemli. Zırh yapıyorsun en azından. <gasps> 6 zümrüte demir kask. Bak ikincisine bak bu adamın.
6 zümrüte demir kas. Bok gibi lan bizim zaten biz demirden ölüyoruz oğlum. Unuttun mu?
4 demire demir kask. Bir de 19 kömüre bir zümrüt.
Ne? Ne? 4 lan 4 demire diyorsun ya.
Demire bir 4 demir. Sen ne anladın ki?
Demir değil lan, 4 zümrüt mal.
Ha, 4 zümrüt işte. <laughs> Ben yanlış söyledim.
Haklısın. Ben ayrımcılık yapıyorum, sadece büyükleri topluyorum. <laughs> Sana kalmadı. Seni öldürürüm oğlum. Senden et çıksın diye seni bile öldürürüm oğlum.
Abi dur köylere bakalım.
Havuç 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 havuç.
Yok artık, 9 altına bir zümrüt ya.
Başka bir tane kalmadı mı? Koyun eti! Koyun eti! Koyun eti. Kurban kesiyoruz. La ilahe illallah, Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd.
Dur benim yanıma döner var. Dönerimi yiyeceğim. Sen konuşsana birazcık. Ben döner yiyorum.
Evet arkadaşlar, ben Döner ve bugün.
Beni yiyoruz.
Evet.
<laughs>
Bugün bilmiyorum işte ne olacağını. Çünkü Emre döner yiyor ve beni görmüyorsunuz.
Evet. Arkamda
Diye bir sinek kamera diyorum ya, mikrofon üfledi. Şimdi biraz canlı sohbetler yapalım. Emre nerede? Şimdi ben dede 13 yaşındayım. Al bak. Şimdi Emre bir Emre'dir. Ve Emre 3 yaşındadır. 3 yaşında YouTuber'lığa başlamıştır Emre. Değil mi Emre? Tabii ki öyle. Sonra dedim ben senin kanalına sponsor olayım, yazıktır, günahtır dedim. O dedi lütfen ol abi dedi.
öyle bir şey olmamıştır arkadaşlar.
Evet oldu arkadaşlar. Sen niye yanıma geliyorsun ya? Seni keserim oğlum. Şimdi. Şimdi Emre her şeyi sömürüyor. Bu kitaplar benim. Sana inat 3 tane kitabı vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi vermeyeceğim. Kaktüsü aldım vermeyeceğim. Fikrim o. Emre.
Hı.
Bu oyun artık bir kapısı yok. Çok büyük, çok kıskançım ben. Ben çok kıskançım. Bu evin artık bir kapısı yok. Ve bu eve kimse giremez. Çok kıskancım ben.
Fikrim olsaydı.
Emre olsaydı hep bile çıkmadı. Şimdi evet arkadaşlar, burada ölüyorum. Lan.
Kafanı düşüreyim mi?
Ne oluyor?
Allah'ım ya. Gel gel kafanı düşüreyim. Geç oraya. Bende var kum.
Yanım başı.
Lan iki canım var ya.
<laughs> Emre olsaydı.
Ya tamam.
Emre.
Efendim.
Emre evde misin?
Yes.
Tamam geliyorum.
Dur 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 değilim değilim dur. Hah evdeyim.
Tamam. Tamam.
Evdeyim.
Demirler pişmiş mi demirler?
Evdeyim evdeyim gel.
Tamam, demirler pişmiş mi diyorum.
Sen gel. Evdeyim.
Sen demirler pişmiş mi diyorum.
Ya evdeyim sen gel.
Niye?
Ya sen bilirsin. Demirleri de söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin oğlum. Söke söke söyleyeceksin.
Söylemezsem ne olur?
Boş ver Emre.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
<laughs> Quick scope MLG.
Abi bir tanesi çıktı.
Smoke weed every day.
Öldürdü ya.
Emre elime bak.
Demirlerin hepsi olmuş yalnız.
Ah sen tapınağa gelmedin.
Tapınak mı? Benden. Ne?
Elime bak. Elime baksana.
O gördüm gördüm. At şeyi almışsın.
Bir tane de zümrütüm var. Tamam lan acıdım al. Köylüye trade yaparsın.
16 tane yumurtam var, ne yapsam? Gidip
16 tane yumurtayı da etrafa dağıt işte. Biraz burası hayvancıl olsun. Her tarafa dağıt.
yani
Quickscope 360.
hiçbir şey çıkmadı.
Sen bugün...
Hadi ben set yapıyorum. Vereyim sana da set yapıp.
Evet bana da yap.
Sana da bir armor al.
Tamam ben kendime pantolon yaptım.
Ben de kendime yaptım. Ben ayakkabı da yaptım.
Ben de.
Ben kafa salatası kafa da yaptım.
Ben de.
Lan. Heh. Şimdi oldu.
Bana kılıç yap. Pickaxe yap.
Anne ben ne pickaxe yapam kendime.
Kılıç ve pickaxe yap bana.
Dur. Bana tahta. Lan, lan bende varmış tahta. Sana kılıç yapayım değil mi?
Hı-hı.
Dur be ilk iki tane pickaxe yapayım. Al attım pickaxe. Almayacak mısın?
Nerede ki?
Aldın işte.
Sonra.
Al kılıcını da bitti. Bir de kürek de alalım.
Kürek alak. Bir de balta yapalım.
Yemeklerim. Fazladan olanlar buraya. Gereksiz olanları suya atalım. Belki sudan ençli şeyler çıkar. Ençli patates falan çıkar belki. Lapisimize, değerli lapisimize bir blok olarak yapıyoruz ve evimizi tam ortasına koyuyoruz ki evimize şans getirsin. Bu arada arkadaşlar modlu survival videolarım gelecektir. Bu arada ekmek survival videolarım da gelecektir. Başka diyeceğim bir şey yok. Yemeğimiz var, o yüzden bunlarla da atlar falan buraya gelir yemek yer diye sevaptır. Evimizin yanına 3 tane saman bloğu koyuyorum. Sevap. Yukarıdan diamond block falan yağabilir. Şimdi farm için her şeyi chest'e koyuyorum.
Aynen ben de.
Şimdi pişirecek şeyleri de koyuyorum. Gereksiz benim envanterime kaplayan şeyleri de koyuyorum.
Ya ben pişirecek şeyleri pişiriyorum.
Sonra kitap da koyuyorum.
Dur ben patatesleri de alayım. Patatesleri pişireceğim.
Sonra redstone da köy de koyuyorum.
Dur bak 17 tane patates bırakıyorum şuraya. Diğerlerinin hepsini pişiriyorum.
Niye?
Yiyeceğiz patatesleri.
Evet arkadaşlar, hemen uyuyalım. Bu bölümden de bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay falan.
Dur birkaç dakika olmuş. Evet arkadaşlar 21 dakika olmuş. 22. dakikada bitireceğiz. Yine bu bizim fantazimiz. Tam uyuyalım istiyorsan sabah kalktığımızda bitirelim. Hatta akşam oldu şimdi. Bitirelim o zaman biz. Hı? Sen kalk.
Uyu.
Tamam. Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Yapma ve bay bay.
Bullseye.